Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte şiirde ileti, imge ve söz sanatları konusunu çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Şiir zengin imgelerle, ritimli sözlerle, seslerin uyumlu kullanımıyla ortaya çıkan edebi türdür. Şiirin olduğunu biliyoruz. Şiir insanın duygu dünyasına seslenir, coşku uyandırır insanda. Çağrışım, imge, sezgi önemli bir yer tutar. Ahenkli ve etkili bir söyleyiş ön plandadır. Yani ahengi tabii ki biz bu dize sonlarındaki ses benzerliği kafiyeyle sağlıyoruz. Eşi, beşi, Marmara'ya, karaya, heyhat, cihat, makber, peygamber bunlar uyaktı, kafiyeydi. Bunlarla biz ahengi sağlıyoruz. Ama bu dersimizde bizim öğreneceğimiz şey bu yapısal, görüntüsel şeylerden ziyade imgeler, sezgiler, yani anlamda ne var buna bakacağız arkadaşlar. Nazımın da ne olduğunu söyleyelim. Duygu, düşünce ve hayallerin genellikle ölçülü uyaklı dizeler halinde anlatılan şekilde nazım. Mesela bu bir nazım bak. Ölçülü bir şekilde anlatılmış. Şiirde bir de gelenek var. Ortak zevk ve dil anlayışına sahip şairlerin ortak şekil özelliklerini, ahenk unsurlarını, imge ve temaları kullanarak oluşturduğu şiir anlayışları. Mesela divan şairleri hep şiirlerinde böyle beyitler halinde yazarlar, zengin uyak kullanırlar ve süslü sanatlı bir dil kullanırlar. Ama halk şairleri dörtlükler halinde yazarlar, sade bir dille, hece ölçüsüyle daha çok yarım ve tam kafiyeyle ilerler. Sen böyle sade dilde bir şiir okuduğunda dersin ki ya bu halk edebiyatının şiir anlayışı. Ama o tarafa baktığında dersin ki bu divan edebiyatının şiir anlayışı. Dolayısıyla halk şiiri, divan şiiri, modern şiir geleneklerini göreceğiz. Mesela modern şiir geleneği de genellikle şöyledir. Böyle ölçüsüz, uyaksız, uzaktan baktığın zaman böyle yamuk yumuktur. Yani böyle ölçüsüzdür bu. Mesela burada 2-2 görürsünüz. Burada 4-4 görürsünüz düzgün bir şekilde. Burada ise ölçüsüz olduğu için biraz yamuk şekiller görürsünüz. Niye? Hecelerin sayısı birbirine eşit değildir. Şimdi devam ediyoruz. Şiirde çağrışım ve imgeye bakalım. Sanatçılar sözcükleri ilk anlam değerlerinden uzaklaştırarak yeni anlamlara gelecek şekilde kullanır. Bu doğru. Yani bir şair bir şiirinde şöyle bir şey demez. İşte hava ne kadar güzel, bulutlar mavi renk, güneş sarı renk demez. Şair kendi gözüyle baktığı zaman olayları farklı yorumlar. Der ki bulutun ıslaklığı, yağmurun rüzgarı ile beraber kulaklarımın böyle acayip bir şeyler söyler. Ne diyorsunuz hocam? İşte şair gibi davranmaya çalışıyorum. Yani kelimelere yepyeni anlamlar yüklemeye çalışıyorum. Mecazlı söyleyişlerle okuyucuda yeni ve duygusal çağrışımlar yaratabilir. Bu sayede kendine has bir söyleyiş oluşturuyor ve sözcüklerin zihnimizde farklı duygulara seslenecek şekilde kullanılmasına çağrışım diyoruz. Yani sen çay sıcak dersen burada sıcak kelimesi farklı bir çağrışım yapmaz. Ama gözlerim bana çok sıcak bakıyor dediğinde Allah Allah, sıcak bakmak mı? Sıcak bakmak nasıl oluyor ki ya dersin bak. Görme duyusunu dokunma duyusuyla yer değiştirmiş oluyorsun. Veyahut da çay çok lezzetli dersem burada bir çağrışım olmaz. Ama sesin çok lezzetli, onu tatmak istiyorum sesini. Ses nasıl tadılır ki ya diyorsan işte duygular değişiyorsa, duyular değişiyorsa çağrışım kazandırıyorsundur. İmge okuyucunun zihninde oluşturulan görüntü ve duygulardır. Sanatçı gerçeği bilinen özelliklerinden uzaklaştırarak bambaşka bir biçime dönüştürmeye çalışır. Bu dönüşüm imge sayesinde gerçekleşir. Hatta bakın burada şurada göstereyim sizlere. Merdiven örneği, az önce dersimizin başında söylediğimiz.
Ahmet Haşim diyor ki ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Dizesinde merdiven sözcüğü hayatı çağrıştıracak şekilde kullanılmıştır. Şair merdiven nesnesinin gerçekliğini mecaz yoluyla değiştirmeye çalıştırmıştır diyor. Neden? Çünkü merdiven normalde insanların basamaklara çıkmak için kullandığı bir şey. Ama Ahmet Haşim burada merdiveni ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden derken esasında hayatın basamaklarından yavaş yavaş ilerleyeceksin, yavaş yavaş yaşanacaksın diyor. Ve bir zaman semaya bakacaksın ağlayarak diyor. Böyle çok değişik kelimeleri çok basit kullanıyormuş gibi duruyor ama esasında farklı bir anlam içerdiğini yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları şimdi beraber yapacağız, hiç endişelenmeyin. Şimdi imgenin oluşumuna bakalım. Şairin zihninde bir hayal var. Bizim dilimiz var, Türkçemiz. Sonra dile yepyeni anlamlar yüklüyor ve bu anlamlarla imge oluşuyor. Yani şairin hayali hayatın yavaş yavaş yaşanması gerektiğini insana aktarmak istiyor. Bunun için dilimizde merdiven kelimesi var. Bu merdivene yepyeni bir anlam yüklüyor ve hayatın basamakları diyor ve artık bir imge oluşmuş oluyor. Şimdi şiirde ileti arkadaşlar normalde örtülü olur genellikle. Şöyle mesela ben şimdi size ders anlatırken olabildiğimce anlaşılabilen sözler kullanmaya çalışıyorum. Yazıları açık ve net bir şekilde gösteriyorum. Yani size arkadaşlar bugünkü dersimizde sizlerin her duyguyu hissetmenizi istiyorum. Arkanıza yaslanın ve sevginin huzuru... Böyle şeyler anlatmıyorum ki. Böyle anlatsam hoca ne oluyor ya, kafayı mı yedi dersiniz. Ben ders anlattığım için bilimsel bir dil kullanıyorum ve diyorum ki bak şair bunu yapar. Anlaşılabilen sözler kullanmaz, örtülü anlatır diyorum. Ama biz normalde günlük hayatımızda merhaba nasılsın, iyiyim, sen nasılsın, ben de iyiyim. Çay sıcak mı sıcak, hava soğuk mu soğuk, böyle net açık konuşuruz. Açık iletileri anlamak için düşünmek gerekmez zaten. İnsanlar gündelik hayatta genellikle açık iletileri kullanır. Şiir söz konusu olduğunda şair anlatmak istediklerini örtülü bir biçimde, örtük bir şekilde okuyucuya sunar. Örtük iletide imge doğrudan dizelere yerleştirilir. Örtük ileti okurun bilinçsizce veya çoğunlukla farkında olmadan okuduğu eserden edindiği mesajlardır. Yani sen ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden dediğinde eğer dikkatli okumazsan adamın gerçekten merdivenlerden bahsettiğini zannedersin. Ama orada bahsettiği şey hayatın basamakları. Yani ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Sizler şu anda gençsiniz. Daha 9. sınıftasınız. İleride 10, 11, 12, üniversite, iş hayatı, evlilik hayatı, farklı farklı şeyler yaşayacaksınız. Dolayısıyla bu hayatın basamaklarını ağır ağır çıkacaksın diyor adam. Yoksa sana normal apartmanın merdivenlerinden bahsetmiyor. İşte örtük iletiler okurun değer yargıları ve bilişsel durumuna göre de değer kazanır. Bazen başka anlamlar da kazanabilecek şekilde, yani her okuyanın farklı anlamlar katabileceği, her okuyanın farklı anlamlar çıkarabileceği şekilde şiir yazan şairlerimiz de var. Bunlar direkt kafalı anlatım içeriyor. Şimdi mesela, birazdan burada sizlerle inceleyeceğimiz şiirlerden bir tanesi ki Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarında incelemişler. Sanat şiiri. Şimdi sanat şiirinin hikayesi şu. Normalde biz edebiyat tarihinde bunları öğreneceğiz arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki dünyada işte Kuzey Amerika var, işte Güney Amerika var, ne bileyim şöyle Afrika var. Şöyle bir hızlı bir şekilde Asya, Avrupa çizelim, Avustralya çizelim. Biz Orta Asya'da Türkler ilk başta yaşamışız, öyle değil mi? Sonra Orta Asya'dan Horasan'a geliyoruz, tarihte göreceksiniz. Sonra Anadolu'ya geliyoruz, sonra Balkanlara gidiyoruz. Yani böyle bir göç ediyoruz sürekli. Bu arada şu çok önemli arkadaşlar. Biz Orta Asya'dayken tabii ki kendi öz Türkçemizle şiirler yazıyoruz şaman kültüründe. Birazcık Çin etkisi var. Çin'den etkileneceğiz ama bu tarafa gelince artık Arap etkisini görmeye başlayacağız. Yani Arapça ve Farsça şiirler, yani İran etkisiyle şiirler yazmaya başlayacağız. Anlaştık mı? Sonrasında Batı'ya yöneldiğimizde de Fransızcanın etkisiyle şiirler yazacağız. Demek ki bizim şiir kültürümüzde ilk başlarda öz Türkçe oluyor. Sonra Arap ve Fars, yani İran etkisi var. Son dönemlerde Fransızca oluyor. Bu Batı etkisiyle yazdığımız dönemlerin sonlarına doğru da biz bütün Avrupalılar bize düşman kesilip saldırdığı zaman biz diyoruz ki ya kardeşim bu Hristiyanlar bize saldırıyorlar. Biz de kendi benliğimize göre dönelim diyeceğiz. 1911 yılında Selanik'te Genç Kalemler Dergisi etrafında toplanan bazı sanatçılar diyecekler ki biz milli edebiyatı başlatmalıyız diyecekler ve milli edebiyat doğrultusunda bazı şiirler yazacaklar. Ve bu şiirlerde diyecekler ki artık Batı hayranı olmayalım, Batı taklitçisi olmayalım, bireyci şiir yazmayalım, yerli olalım, milli olalım, toplumumuza şiirler yazalım, memleketçi şair olalım diyecekler. İşte bu memleketçi şairlerden bir tanesi de Faruk Nafiz Çamlıbel. Faruk Nafiz Çamlıbel gerçekten çok değerli bir şair ve beş hecelilerin, yani hece ölçüsüyle yazan şairlerden biri ve şiirinde esasında imgeler kullanarak, benzetmeler kullanarak bize Batı'yı bırakın, gelin bizim tarafımıza geçin, Anadolu'ya yönelelim diyecek. Veyahut da Batı tarzı yazan şairler diyecek ki ya siz tam bir dangozsunuz, siz yanlış yapıyorsunuz, Batı hayranısınız, artık bizim gibi Anadolu'ya yönelmelisiniz diyecek. Mesela şimdi Batı hayranı insana diyor ki sen dediği kişi Batı hayranı kişi Faruk Nafiz Çamlıbel'in, biz dediği de yerli ve milli şiir yazanlar. Mesela yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek, bizim diyarımız da bin bir baharı saklar. Yani sen sadece hani batıya gidiyorsun, Fransa, Avrupa'yı geziyorsun ve oralardaki şiirleri beğeniyorsun, oradaki romanları, edebiyatları beğeniyorsun ama sadece orada edebiyat yok diyor. Sadece batıda sanat yok diyor. Bizde de var diyor. Bizim diyarımız yani Anadolu'da bin bir baharı saklar. Bizim de çok güzel işte Yunus Emre'lerimiz, Mevlana'larımız var demek istiyor. Kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek, incinir düz caddede dağda gezen ayaklar diyor. Bak sen bizi kolumuzdan çekiyorsun, bizi yanına almaya çalışıyorsun ama biz seni taklit etmeyeceğiz diyor. Bir de diyor senin diyor incinir diyor düz caddede dağda gezen ayaklar. Biz diyor dağlarda geziyoruz, Anadolu'da geziyoruz. Biz halkı hissediyoruz. Senin gibi böyle düz caddeye geçemeyiz diyor. Şimdi sen kubbesinde ince bir mozaik arar da gezersin 40 asırlık mabedin içini. Bizi sarsar bir sülüs yazı görsek duvarda bize heyecan verir bir parça yeşil çini diyor. Şimdi sen böyle Kubbelerde, Batı'nın yaptığı eserlerde hep böyle Batı değerlerini ararsın, Batı'yı taklit edersin. Biz ise memleketçi şairiz, yerli ve milli değerler ararız. Biz Çin'i ararız diyor yani. Sen diyor mozaiklerde bulursun, Batı tarzı mozaiklerde, biz ise Çin'de kendimizi buluruz diyor. Sen raksına yani dansına dalarken için titrer derinden, çiçekli bir sahnede bir beyaz kelebeğin yani bir balerini dansı seni çok heyecanlandırır diyor. Bizim de kalbimizi kımıldatır derinden, toprağa diz vuruşu dağ gibi bir zeybeğin diyor. Biz diyor zeybeğin vuruşunu izleriz diyor. Sen diyor balerin böyle batı tarzı şeylere özenirsin diyor. Yani burada balerin ve zeybek karşılaştırması yapıyor. Yani biz halk kültüründen, folklordan edebiyatımıza yararlanacağız diyor. Mesela fırtınayı andıran orkestra sesleri bir ürperiş getirir senin sinirlerine. Istırap çekenlerin acıklı nefesleri bizde geçer en yanık bir musiki yerine. Yani sen de diyor orkestra böyle çok hoşuna gider diyor. Çünkü sen sanat için sanat yapıyorsun. Sadece insanları düşünmeyip sadece kendini düşünüyorsun. Biz ise memleketçi şair olduğumuz için toplumun acıklı nefesleri, toplumun sıkıntıları bizi esas heyecanlandırır diyor. Sen anlayan bir gözle süzersin uzun uzun yabancı bir şehirde bir kadın heykelini. Biz duyarız en büyük zevkini ruhumuzun görünce bir köylünün kıvrılmayan belini. Yani sen diyor böyle bir batının yaptığı kadın heykeline bakarak wow ne kadar kaliteli bir heykel diye konuşurken biz ruhumuzun zevki Anadolu insanıdır. Biz köylünün gücünü gördüğümüzde mutlu oluruz diyor. Başka sanat bilmeyiz karşımıza dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz. Arkadaş biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun ayrılıyor yolumuz diyor. Yani sen böyle Anadolu harici bir şey yapacaksan yollarımız ayrılıyor. Biz artık sana uğurlar olsun diyoruz. Biz sanat için sanat ile uğraşmayacağız. Batı taklitçisi olmayacağız. Anadolu'ya yöneleceğiz ve Anadolu insanı anlatacağız diyor. Şimdi sen bu konuyu bilmesen burayı okuduğunda şuraya kadar anlayamayabilirsin bu adam neden bahsediyor. Dolayısıyla şairin zihniyetini, anlayışını yakalamamız çok çok önemli arkadaşlar. Aynı burada da mesela. Şimdi Çanakkale Savaşı'nı biliyoruz. Tamam, Çanakkale Savaşı'nda Çanakkale Zaferi'nde askerimiz çok ciddi bir şekilde mücadele ediyor. Harbi durdurmaya çalışıyor ve çok büyük bir başarı elde ediyor. Mehmet Akif Ersoy da ilk başta savaşı betimliyor gerçekçi bir şekilde ama sonlara doğru çok güzel bir makber yazıyor. Daha doğrusu onlara övgü gönderiyor. Diyor ki sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat, sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duyuyor peygamber diyor. Şimdi normalde vefat eden değerli bir insana makber yazılır. Ve o şiir onun için yazılmış bir değerdir. Ama diyor sana diyor makbere bile gerek yok diyor. Seni zaten diyor peygamberimiz karşılayacak diyor. Sen şehit oldun diyor. Osmanlı Devleti'nin yıkılmasını önledin. Zaten Hazreti Muhammed seni bekliyor diyor. O sana diyor kucaklarını açmış cennete diyor. Daha benden şiir yazmana bile gerek yok diyerek olabilecek en büyük övgüyü yazıyor. Hatta şiirin içerisinde ben hepsini alamadım şiir. Çok uzun bir şiir, harika bir şiir. Okulda inceleyeceksiniz.
Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlı diyor. Yani Bedir Savaşı'nda İslamiyet'in kurtarılması için uğraşan askerler, Hazreti Muhammed'in yanındaki askerler ancak bu kadar şanlıydı diyor. Çünkü o zaman eğer Hazreti Muhammed ve Bedir Savaşı'ndaki askerler ölseydi İslamiyet belki kaybolacaktı. Aynısı diyor, Çanakkale Savaşı'nda eğer kaybetseydik biz diyor Osmanlı Devleti dağılacak, Türkiye bitecek, dolayısıyla da İslamiyet de bitecek diyor. Dolayısıyla sen çok büyük bir şey kurtardın diyor. Dolayısıyla benim sana şiirde övgü dizmeme gerek yok, seni zaten peygamberimiz bekliyor diyerek eşsiz, efsanevi bir şiir yazıyor Mehmet Akif Ersoy Safahat adlı eserinde. Yani Çanakkale Şehitlerinin şiiri İstiklal Marşı gibi çok değerli bir şiirdir. Şimdi burada ne anlatmak istiyoruz? Biz şiirleri okurken esasında şiir hakkında önceden bir bilgiye sahip olmamız çok değerli. Konuyu daha iyi anlayabilmemiz için. Yoksa diğer türlü düz düz okuduğumuzda deriz ki ya bu bir işte çiçek şiiri, çiçeklerden bahsediyor. Hayır, burada çok ciddi bir olay var. Bunu yakalamamızı istiyor. Mesela bak, bahçe normal anlamı sebze, meyve, çiçek veya ağaç yetiştirilen yer. Halbuki şiirde geçtiği dizede yalnız senin gezdiğin bahçe açmaz çiçek diyor. Yani bu bahçe bildiğimiz bahçe değil ki, domates bahçesi değil. Bu buradaki bahçe neydi? Az önce söylemiştik. Sadece batıda yok, bizde de sanat var. Yani sadece senin bahçende değil, bizim bahçemizde de bir şeyler var derken sadece senin ilgilendiğin sanat anlayışında değil, bizim anlayışımızda da Anadolu'da da çok güzel şeyler var diyerek farklı anlamda kullanılmıştır diyeceğiz. Dans, raks demek. Sen raksına dalarken için titrer derinden. Yani sen dans ederken için titrer derinden diyor batı tarzı. Burada kendi farklı anlamda kullanılmış, doğru anlamda kullanılmış. Pul kanatlılardan vücudu kanatları ince pullarla yüklü kelebek. Çiçekli bir sahnede beyaz bir kelebeğin derken kelebeğin ne olduğunu söylemiştik. Neydi? Sen raksına dalarken için titrer derinden çiçekli bir sahnede beyaz bir kelebeğin. Yani bir balerinin dansı diyor. Kelebekten kastı kelebek değil, balerin. Arap alfabesiyle yazılan bir tür süslü yazı sülüs. Bizi sarar bir sülüs yazı görsek duvarda diyor. Yani biz burada sülüs yazı, Arapça yazı gördüğümüzde gerçekten mutlu oluruz. Burada normal anlamda kullanmış. Bahar ilkbahar. Bizim diyarımız da bin bir baharı saklar. Yani bak, senin gezdiğin bahçe çiçek yok. Bizim bahçemizde baharlar var diyor. Bizim diyarımız da bin bir baharı saklar derken bizim edebiyatımızda yüzlerce çok değerli şey var diyerek farklı anlamda kullanmış. Zeybek bir Anadolu efesi. Toprağa diz vuruşu dağ gibi bir zeybeğin. Zeybeği dağ gibi diyerek çok güzel betimlemiş. Ama zeybek burada kendi anlamında kullanılmış. Musiki müzik demek, bizde geçer en hazin bir musiki yerine musiki müzik yerine geçer diyerek farklı anlamda kullanılmış diyemeyiz. Bazen gerçek anlamda kullanıyor ama bazen kelebeği balerin için kullanarak, işte ne bileyim baharı edebiyat için kullanarak gerçekten çok güzel imgeler yapabiliyor. Şimdi bunu nasıl bulacağız peki hocam? Tamam, siz böyle buluyorsunuz, siz edebiyat hocasınız da biz nasıl bulacağız? Söz sanatlarını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir şiire baktığınızda eğer söz sanatını bulabilirseniz rahatlıkla diğer benzetmeleri de bulabilirsiniz. Şimdi gelin 2-3 dakika içinde bunu anlatalım, ardından da dersimizi bitirelim. Şimdi teşbih benzetme demek. Umutların mola verdiği yerde geceler bir nehir gibi akıyor derken bakın gibi kelimesi burada geceler nehir gibi akıyor diyerek geceleri nehre benzetmiş. O zaman burada benzetme var diyeceksiniz. Ah bu türküler türkülerimiz ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz. Bak Türkülerimizi anne sütüne benzetmiş. Bak gibi var. O zaman burada benzetme yakalayacaksınız. Ve diyeceksiniz ki benzetmenin olduğu yerde bir imge vardır. Benzetmenin olduğu yerde bir sanatlı söyleyiş vardır. Yani türküleri anne sütüne benzeterek anne sütü nedir? En değerli şey. Anne sütünü satın alabilir misin? Alamazsın. Anne sütünü marketlerde bulabilir misin? Bulamazsın. Ondan daha temiz, daha faydalı bir şey var mıdır? Yoktur. İşte türkülerde öyledir diyerek mükemmel bir benzetme yapıyor. Tell me hatırlatma, tell me hatırlatma dersin ya İngilizce. Onun gibi düşünebilirsiniz. Burada da önemli peygamberler, önemli şahıslar, tarihteki kahramanlar ya da işte Leyla, Mecnun, Kerem ve Aslı'yı hatırlatarak bir olayı insanların zihninde daha güzelleştiriyorsun. Mesela diyorsun ki vefasız Aslı'ya yol gösteren bu, Kerem'in sazına cevap veren bu diyerek Aslı ve Kerem'i hatırlatmış kendi olayını anlatmak için. Mecnun'um Leyla'mı gördüm, bir kerece baktı geçti diyor. Bak, ben Mecnun gibi aşığım, Leyla'yı gördüm diyerek burada Mecnun, Leyla, Kerem, Aslı'yı gördüğünüz zaman tell diyeceksiniz. Başka ne olabilir? Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Muhammed olabilir. Az önce ben mesela Çanakkale şehitlerinin şiirinde dedim ya, Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Orada Bedir Savaşı'nı hatırlattım Mehmet Akif Ersoy. Açık istiare ise arkadaşlar şiirde ya benzeyenin ya da benzetilenin kullanıldığı bir şey. Yani şöyle söyleyeyim size daha iyi anlamanız için. Mesela diyelim ki aslan futbolcular dediğinizde, aslan futbolcular dediğinizde burada bir benzetme var. Nedir? Futbolcuları aslana benzetmiş. Şimdi futbolcu futbolcu, aslan da aslan, tabii <laughs> aslan çizemedim de ben şu anda. Aslan da aslan ama futbolcular güçleri bakımından aslana benzetilmiş. Tamam, buraya kadar her şey çok güzel. Şimdi sen eğer futbolcular kükredi dersen, bakın bu maviyle yazdığım benzetme. Yani az önce şurada gösterdiğim şey. Geceler nehir gibi akıyor. Türkülerimiz anne sütü gibi. Bu benzetme. Aslan futbolcular. Tamam, bu benzetme. Futbolcular kükredi dersen bu istiare oluyor. Niye? Çünkü futbolcular aslana benzetiyorsun ama aslanı söylemiyorsun. Burada kapalı bir şekilde anlatıyorsun. Ha, kükreyen aslandır. O zaman burada da net bir şekilde burada kapalı istiare var diyorsun. Bak bu kapalı istiare. Peki bir şey daha var. Aslanlar sahaya çıktı diyorsun. Bak aslanlar sahaya çıktı ve golleri attı. Şimdi burada da futbolcuları aslana benzetiyorsun ama bu sefer de futbolcuları söylemiyorsun. Yani futbolcuları net bir şekilde aslana benzetip açık açık söylüyorsun ama benzettiğin kişiyi buraya yazmıyorsun. İşte istiarede ya benzetilen ya benzeyen kullanılır. İkisi birden kullanılmaz. Benzetmede ise ikisi birden kullanılıyor. İstiarede böyle bir şey. Mesela yüce dağ başında siyah tül vardır. Yani dağın başındaki sisleri siyah tüle benzetmiş ama o sisi söylemiyor. Havada bir dost eli okşuyor derimizi. Rüzgar diyor. Esasında dost eli gibi ama rüzgarı yazmamış. Şimdi mesela gönül her çiçekten bal almak ister. Sözlerin saplama kalbime ne olur? Bak sözlerini saplama derken sözlerini oka benzetmiş ama saplamaktan anlıyorsun. Bu şekilde benzetilenin ya da benzeyenin kullanılmadığı durumlarda istiare var. İntak konuşturma insan olmayan bir varlığın insanmış gibi konuşması. Mesela ben ki toz kanatlı bir kelebeğim, minicik gövdeme yüklü kaftı. Kelebek konuşuyor. Ya da şol cennetin ırmakları akar Allah değil diyor.
Cennetin ırmakları Allah diyormuş. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah diye diyor. Bak burada da bülbüller Allah diyormuş. Bülbül Allah demez. Bülbül cikcik eder. Belki cikcik ederek Allah diyor, zikrederek. Ama sonuçta Allah kelimesini insan söyleyebilir. O zaman burada insan olmayan bir varlığa insana özgü konuşma özelliği verildiyse intak diyoruz. Mübalağa ise abartma. Bir ah çeksem dağı taşı eritir, gözümün yaşı değirmeni yürütür. Abartıyorsun. Bakın hele şu pirenin işine. Henüz girmiş 58 yaşına. Topuz ile gül eyledim başına. Kirpikleri kırılacak hal değil. Yani topuzla kafasına <laughs> vuruyor falan. Burada yine abartma yapmış Aşık Ömer. Tezat ise zıtlık. Tezıt diye aklınızda tutabilirsiniz. Neden böyle düşman görünürsünüz yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Düşman dost birbirine zıt. Veyahut da Namık Kemal'in Tanzimat döneminde yazdığı şiire bakın. Nefsun kâr imişsin ah ey didar hürriyet. Esir aşkın olduk gerçi kurtulduk esaretten. Hürriyet esaret birbirine zıt. Tenasüp ise birbirine uygun kelimelerin bir arada kullanılması. Ne nergis, ne leylak, ne lale, ne gül, hepsiyle dolu bir selesin sevgili. Nergis, leylak, lale, gül birbiriyle uygun kelimeler bir arada kullanılmış. Suya virsün baban gülzarı zahmet çekmesin. Bir gül açılmaz yüzün tek virse min gül zara su. Su, gül, bağ bunlar birbiriyle bağlantılı uygun kelimeler bir arada kullanılmış. Mecaz-ı mürsel ise benzetme ilgisi olmadan bir kelimeyi başka bir kelime yerine kullanmak. Mesela diyelim ki usta kalemler geldi. Nasıl yani? Yazarlar geldi diyor. Kalemi yazarın yerine kullanıyor ama kalem yazara benzemiyor sonuçta. Mesela bakın. Bakımsızlıklarla göçüp gitmiş bir cihan. Cihan derken tabii ki dünyayı kastetmiyor. Dünyanın içindeki insanları kastediyor. Beyoğlu tepinirken ağlar Karacaahmet. Beyoğlu ilçesini kaydetmiyor. Oradaki insanları kastediyor. Tamburi Cemil Bey çalıyor eski plakta. Cemil Bey çalmaz ki. Cemil Bey'in şarkısı çalıyor. Kurmuşlar tutuşan ocağa karşı bağdaş. Şimdi ocak tutuşmuyor şimdi. Ocak şu, tamam mı? Onun içindeki odunlar tutuşuyor. Ama ocak tutuşuyormuş diyor. Mesela annen der ya sana tabağını bitir. Tabağı bitirmeyeceksin, tabağın içindeki yemeği bitireceksin. Bu mecaz-ı mürsel oluyor. Dalgalan sen de şafaklar gibi eşanlı hilal. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Hilal derken bayrağımızı kastediyor. Tecahül-ü arif ise bilinen bir şeyi bilerek bilmezden geliyorsun. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var benim Allah'ım bu çizgili yüz derken şair ak düşmüş şakaklarına veya yüzü çizgilenmiş yani kırışmış ama bilmezden geliyor. Aa benim mi ya bu diyor, bilmezden geliyor. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar ateş yakarmış. Biliyordum bunu zaten. Bilmezden geliyor. Niye? Artık aşık oldum. Çok farklıymış hayat diyor. Hüsnü talil ise güzel nedene bağlama. Güzel şeyler düşünelim diye yemyeşil oluvermiş ağaçlar. Hadi be oradan. Bahar geldiği için ağaçlar yemyeşil oluverdi. Sen niye onu güzel nedene bağlıyorsun? Çünkü güzel nedene bağlamak istiyorum. Hüsnü talil. Güzel neden. Bu sabah hava berrak. Bu sabah her şey billurdan gibi. Gök masmavi bu sabah. Güzel şeyler düşünelim diye. Yemyeşil oluvermiş ağaçlar bulutlara hayretten diyor Cahit Sıtkı Tarancı yine aynı şiirde. Burada Cahit Sıtkı Tarancı yaşanan güzellikleri Güzel bir nedene bağlıyor. Kinaye ise bir şeyi hem gerçek hem mecaz anlamıyla kullanmak. Mesela şu karşıma göğüs geren taş bağırlı dağlar mısın? Şimdi dağların bağrı yani göğsü taştır. Ama burada anlatılmak istenen çok kabasın, niye bana set oluyorsun, niye beni durduruyorsun demek istiyor. Ama gerçekten de dağların bağrı taştır, onu da söylüyor. İrsali mesel özü söz anlatmak demek. Mesela çağır Karacaoğlan çağır, taş düştüğü yerde ağır derken bir atasözü kullanıyorsun. Tevriye iki anlamlılık, hem gerçek hem mecaz anlam vardı ya burada. Burada ise iki tane gerçek anlam var. Bu kadar letafet çünkü sende var. Beyaz gerdanın da bir de ben gerek derken bir beni kastediyor şu kolumuzdaki noktalar gibi benden. Bir de ben birinci tekil şahıs kastediyor. Mesela İstiklal Marşı'nda Mehmet Akif Ersoy diyor ki ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar diyor. Orada ulusun kelimesi iki anlamda kullanılıyor. Bir, havlasın korkma demek istiyor yani o ulusun uuu diye ulusun havlasın korkma nasıl böyle bir imanı boğar diyor. Bir de sen ulusun yücesin korkma demek istiyor. Yani iki gerçek anlam var. Tariz ise iğnelemek, laf sokmak yani. Bir saatte söyle bir 100.000 yalanı, el bir doğru söz söylerse inanma diyerek tam tersini söyleyerek iğneliyor. Teşhis ise arkadaşlar kişileştirme. Yani insan olmayan varlıklara insana özgü özellikler verilmesi. Dinmiş denizin şarkısı rüzgar uyumakta, körfez düşünür, kanlıca mahzundur uzakta. Şimdi rüzgar uyur mu? Düşünsene bir rüzgar var, zzzz diye uyuyor. Burada insan olmayan varlığa insana özgü özellik verilmiş. Şimdi siz arkadaşlar şiir incelemeleri yaparak, şiirler okuyarak buradaki söz sanatlarını zamanla anlayacaksınız. Bizler sizlerle beraber sorular çözeceğiz. Mutlaka bizim edebiyat kitaplarımızdan da sorular çözün. Ve derste bir şiir okuduğunuzda diyelim ki bir şiir geldi karşınıza, anlayamadınız. Dedi ki işte ne bileyim mesela diyelim ki dinmiş denizin şarkısı rüzgar uyumakta. Ya bunu düşüneceksin. Bu gerçek mi söylüyor, mecaz mı söylüyor? Yani eğer bir kelime okuduğunuzda önce okuyorsun, sonra düşünüyorsun. Düşündükten sonra mecaz varsa, eğer mecazlı bir söyleyiş varsa düşünürken diyorsun ki burada bir söz sanatı vardır. Mesela arkadaşlar sıcak bir çay içer misiniz? Burada bir mecaz yok. O zaman burada bir imge, burada bir söz sanatı yok diyeceksiniz. Ama ne diyelim mesela bardak o gün çok üzüntülüydü. Bardak üzüntülüydü. Ya bardak üzüntülü olmaz ki. İnsan olmayan bir varlığa insan özgü özellik verilmiş diyerek burada kişileştirme var diyerek bulmaya çalışacaksınız. Önce okuyoruz, düşünüyoruz. Mecaz varsa oradan yakalamaya çalışıyoruz. Bir de arkadaşlar zaten öğrendiğimiz ses bilgisi konusu vardı. Bunu da hemen şöyle söyleyelim, ardından da dersimizi bitirelim. Ses bilgisi hatırlarsanız kelimenin kökü var. Bu konuyu zaten ayrıca bir daha göstereceğiz ama testlerde, soru bankalarında, Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarındaki alıştırmalarda gördüğümüz için bir daha hatırlatmak istedik. Kelimenin köküne baktığınızda buluyorsunuz. Mesela diyelim ki örnek verelim. İşte ağacımız diyelim mesela. Ağacımız. Şimdi sen bu kelimede ses değişimi olup olmadığını nasıl anlarsın? Bu kelimenin kökü ak mı? Hayır. Kelimenin kökü ak olsaydı ak ağacımız olmuş olurdu. Ama bu kelimenin kökü ne? Ağaç. Ağaçımız değil de ağacımız olmuş. O zaman buradaki Ç harfi C diye yumuşamış diyeceksin. Ama mesela şuraya bakalım. İşte saçları Ağardı dediğimizde bak buradaki kelimenin kökü ak, yani saçları beyazlaştı demek istiyor. O zaman burada aktan ağarmak K, R olmuş. Burada da yumuşama olmuş diyeceksin. Yani burada bir yumuşama yok ama burada bir yumuşama var. Buradaki yumuşama Ç harfinde C olmuş. Buradaki yumuşama ise burada. Dolayısıyla kelimenin kökü önemli. Mesela şehrin kökü şehir, ünlü düşmüş. Azıcık kökü az, ı ünlü türemiş. Başlamak kökü baş, baştan başlamak ama lıyor olmuş, daralma olmuş mesela. Veyahut da ufacık kökü ufak, K ünsüz düşmüş. Ya da zan etmek, bak buraya N ünsüzü türemiş. Dolaba, dolapa değil dolaba olmuş. Bak bu kelimenin orijinali neyi? Dolap. P, B olmuş, yumuşamış. Ya da sokak da değil sokakta olmuş. Burada da ünsüz benzeşmiş demeniz gerekiyor arkadaşlar. Evin önü dediğimizde bir ulama var. Bazen de iki ünlü harfin arasına Y ya da Ş ya da S ya da N gibi kaynaştırma harfleri getirebiliyoruz. Bununla alakalı da yapmamız gereken şeyi tekrar söylüyorum. Kelimenin köküne bak. Mesela hatta zor bir örnek sorayım size. Mesela bana benziyor dediğin zaman hemen kelimenin köküne bakacaksın. Bu kelimenin kökü ne? Ben. O zaman E, A olmuş, ünlü değişimi. Benziyor'un kökü ne? Biliyorsanız yaptınız, bilemiyorsanız kaçırdınız. Hemen söylüyorum. Benziyor'un kökü arkadaşlar benizdir. Benizden benzemek. O zaman burada da ünlü düşmesi var demeniz gerekiyor. Dersimizi bitirdik. Şimdi ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.